Günümüzde anneye ve babaya yakışıksız, hakaret içeren argo kelimelerin kullanılmaya başlanmasının, anneye ve babaya hürmet ve hizmet edilmesi gerekirken çocuklara hizmet edilmesinin, anneye ve babaya itaatin azalmasının, kadının doğurduğu çocuğunun kendisine köle muamelesi yapmasının, evladın kendi anne ve babasına efendilik taslayarak onu hor ve hakir görmesinin, evin içindeki kuralların geleneklerimize, göreneklerimize, inançlarımıza göre değil de çocukların istek ve arzularına göre şekillenmesinin, eve misafir kabul etmek istememenin, misafirden huzursuz olmanın ve odalarından çıkmayarak tepki koymanın, bayramlarda aile büyüklerini ziyaret etmek istememenin, büyüklerin yanına gitmeden onları ayaklarına getirmenin, depresyon, ergenlik, sınav bahane edilerek iyice sosyalleşmekten uzaklaşmanın, ekonomik olarak da aileden hep daha fazlasını istemenin, alamayınca hor ve hakir görmenin, dersler ve sınavlar bahane edilerek evin içerisinde hiçbir iş yapmak istememenin, aile içindeki iletişimi çok kısa, az, mümkünse hiç kurmadan ama sosyal medyadaki üçüncü şahıslara ve arkadaşlarına kontürler bitene kadar, internet tükenene kadar yazışmanın ve konuşmanın, isteklerini dayatmanın, olmayınca huzursuzluk çıkarmanın ayyuka çıktığı ve altın devrini yaşadığı bir zamanı yaşıyoruz maalesef. Toplum yapımız da çocuklarına tapan, onlar ne isterse yapan, aman ben yaşamadım çocuklarım yaşasın anlayışına bürünen, aman zamane gençleri böyle diye sorunları halının altına süpürülen, hiçbir şeyden hoşlanmayan, ailelerini beğenmeyen, ne yapılırsa yapılsın bir türlü mutlu olmayan, özenti içerisinde hep yanlışlara imza atan bir nesil çığ gibi gelmektedir maalesef. Yanlış izlenilen metotlar, yanlış verilen örnekler, yanlış diziler ve filmler, iğrenç kitaplarla zehirlenen gençler için bir şeyler yapması gerekenlerin hep başka işlerle iştigal etmeleri ve bu olayı ötelemeleri, kronik rahatsızlığın toplumun tüm bünyesine sirayet etmesine sebebiyet vermiş, antidepresan haplar kullananların sayısı yüzde üç yüzlere, zararlı madde kullanmaya başlama yaşı on bire ve cinsel rezalet on iki yaşlarına kadar inmiştir. Aşkım diye büyütülen, ki bu kelimeyi kesinlikle çocuklara kullanmamanız lazım çünkü onlar sizin evladınız. Sanki onun arkadaşa ihtiyacı varmış gibi biz çocuğumuzla arkadaş gibiyiz yanlış önermesiyle anne ve baba olmayı öteleyen anlayışı da buna eklersek hep beraber halaya durabiliriz. Sorunları havaleci mantıkla ne istediysen aldım, ne söylediysen yaptım, istediğin okullara gönderdim anlayışına indirgeyen anne ve babalar meselenin ciddiyetinin farkında değillerdir ve kendi görevlerini hep başkalarından beklemektedirler. Sayın anne babalar, Ne olur yeniden aile olun. En kıymetli vakitlerinizi ailenizle ve çocuklarınızla geçirin ve onlar öğrenmeleri gerekenleri üçüncü şahıslardan, internetten, sosyal medyadan değil, bizzat sizden görerek öğrenmiş olsunlar. Yaşamaları gereken duyguları da acımasız insanlar elinde öğrenmek durumunda kalmasınlar.